Arkadaşlar merhaba. AKFEN Yenilenebilir Enerji'nin bilançosuna bakacağız. Biraz geç kaldık ama arkadaşlar. Veriler meriler toplamak da pek kolay değil. Aynı performansı göstermek de. Biz de yavaş yavaş çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evvela nakit döndürme süresi uzamış arkadaşlar. Bu pek hoş değil. Net işletme sermayesindeki açık artarak devam ediyor arkadaşlar. Net borç çeyrekte 1 milyar 887 milyon artarak 8 milyar 733 milyona yükselmiş. Yani anlayacağınız arkadaşlar çifte açık oluşmuş benim deyimimle. Ben buna çifte açık diyorum. Nakit akışları çeyrekte olumluya evrilmiş arkadaşlar. Yakın döneme ait herhangi bir yatırım görünmüyor. Arkadaşlar bütün bunlardan bahsettikten sonra etkinlikler çok da iyi değil. Çünkü borç ayyuka çıkmış. Bu borç nedeniyle ileride göreceksiniz öz kaynaklar yavaş yavaş erimiş. Bir bedelli sermaye gözüküyor arkadaşlar. Yapması da lazım zaten şirketin. Bütün bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar gelelim faaliyetlere. Her şeye çeyreksel bakıyoruz ve yüzdesel oranları ifade edeceğim. Rakamlar burada var, rakamlar söylesem herhangi bir şey de anlamazsınız rakamlardan. Yani ne olmuş ki zaten yani satışları artmış, bunun bir anlamı var mı arkadaşlar? Ekmek de 5 liradan 10 liraya artıyor. Dolayısıyla 100 tane ekmek satan adam geçen sene 500 lira ciro yapıyorsa bu sene 1000 lira yapar. Bir anlamı yok arkadaşlar. Yüzdesel olarak artıyor mu artmıyor mu? Onun bir anlamı var. Dolayısıyla ben de ondan bahsediyorum. Hadi hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar hasılat bir önceki çeyreğe göre %36.21 artarken şu anda 38.36 oranında artmış. Bir önceki çeyrekte 10.24'müş. Dolayısıyla geçen senekinden hafif olumlu, bir önceki çeyrekten de ciddi olarak olumlu olmuş arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene bu 63.56'ymış. Şu anda 59.29'a düşmüş. Bir önceki çeyrekte 53.77'ymiş. Bu da geçen senekinden hafif olumsuz. Bu senekinden de hafif olumlu. Zaten marjlar da aşağı yukarı standart arkadaşlar. En azından verisi olan son 6 çeyrekte çok da fazla ileri geri bir hareket yapmamış arkadaşlar. Ortalama 58-55 o civarda dolaşıyormuş. Gelelim her sattığı 100 liralık maldan ne kadar net kar üretiyormuş? İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu geçen sene 32'ymiş. Şu anda 29, bir önceki çeyrek 27'ymiş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten hafif iyi. Peki nasıl hasılatı bu kadar FAVÖK üretirken, yani faaliyet karı üretirken 9.29 net kâra dönüştürememiş. Çünkü finansman borçları çok ve finansman geliri de gideri de çok arkadaşlar. Gelelim öz kaynak kısmına. Öz kaynakların ne kadar verimli kullandığını göstergesi bu. Geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarıyla 13.38 oranında hasılat yaparken bu oran şimdi 12.41'e düşmüş. Bir önceki çeyrekte 8.90'mış. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten hafif iyi olmuş. Tabi burada öz kaynak eğer bu kadar düşmeseydi bu oran daha da düşecekti. O düştüğü için biraz toparlamış gibi gözüküyor. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş arkadaşlar? Bu geçen sene 8.82'ymiş. Şu anda 7.36, bir önceki çeyrek 4.79'muş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Net kar kısmına bakarsak yine net karda geçen sene %4.45 net kar üretirken şu anda 3.64 üretmiş. Bir önceki çeyrek 2.43'müş. Bu geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlarda öz kaynakları bir önceki çeyrekle küçülmüş arkadaşlar. %8.55, şu anda %25.26'ya çıkmış. Bir önceki çeyrek de eksiymiş. Şirket son 6 çeyreğin, en azından 7 çeyreğin verisi yok. En kötü performansını göstermiş ve şirket kan kaybetmeye devam ediyor. En azından son 4 çeyrektir arkadaşlar eriyor şirket. Sevgili arkadaşlar. Bunda öz kaynaklarının ciddi şekilde erimesinin tabi borçların da bir etkisi var. Sürekli borçlanıyor şirket. Borçlanınca öz kaynaklar da düşüyor arkadaşlar. Zaten defter değerimiz de 6.96'dan gördüğünüz gibi 6.89, 6.84 ve şimdi daha da büyük bir düşüş olmuş 5.11'e ve borç da artmış. Dolayısıyla bir sonraki çeyrekte pek umutlu değiliz arkadaşlar. Ancak yine de bakalım ne olmuş? Öz kaynak büyümesi %27, %32 ile zirve yapmış. Tekrar 8.31'e düşmüş. Fiyat hareketine baktığımızda arkadaşlar fiyat hareketi ölçemiyoruz çünkü o zaman yokmuş şirketimiz. Halka açık oran 31, ideal bir oran. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.28 iken şu anda 2.94, yaklaşık 2,5 katı. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi çok cüziymiş. Zaten yabancı para da bir yere gitmedi dolarda. Zirvesi 23.78'miş. Zirveye uzaklık arkadaşlar, yani zirvesinden %31.75 geride arkadaşlar.
Bütün bunlardan bahsettikten sonra bir takım ölçümler yapacağız. Şirketimiz şu anda 8.31 büyümeyle 5.11'de olan defter değeri kaç yılda 16.23'e ulaşır? Bize 14 yıl gibi bir rakam, yani 173 ay gibi korkunç bir rakam veriyor. Tabii bir şirket böyle git sürmeyecek. Bir illaki bir yerde bu hastalığını tedavi edecektir. Yani enflasyonun çok çok altında bir büyüme aslında büyüme değil, reel anlamda küçülmedir arkadaşlar. Başka bir ölçüm yapalım arkadaşlar. Defter değerimiz 5.11. Bunu büyümeyle çoğaltırsak %8.31 bir sonraki yıl bize 42 kuruş kar verecek. Bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı. Peki bir şirkete ne veriyoruz? Şu anki fiyatıyla 16 lira 23 kuruş. Bunu şirkete değil de faize yatırsak 6 lira, yine duran varlık alırsak da 6 küsür lira bir karımız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam 15 katı arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bu ciddi sorun. Sen bu şirkete yatırım yaparsın, 42 kuruş kazanırsın. Bir başka arkadaşınız aynı parayla gider faize yatırım yapar, 15 kuruş kazanır. Veyahut da Borsa İstanbul'da çok güzel şirketler var faizi ve enflasyonu yenen. Hatta gider oraya yatırım yapar. Senin kazandığının 30 katı kadar bir kazanç sağlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu olmamış. Yani ne olmamış? Evet, hem etkinlikler olmamış hem faaliyetler olmamış. Şirket büyük oranda borçlara sahip ve finansman gideri oldukça yüksek. Bu da şirket üzerinde ciddi bir baskı oluşturmuş. Yakın zamanda dediğim gibi bir bedeli sermaye artırımı yapması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde bu borçtan kurtulması mümkün değil arkadaşlar. Bu sarmal bir sefer döndüğü zaman çoğala çoğala ciddi sıkıntılar oluşturur. Evet, sonuç itibariyle bilanço etkinlikler kötü, faaliyetler kötü, bilanço kötü, artı piyasa değeri, defter değeri, fiyat ilişkisi kopuk. Yani bu şirketin arkadaşlar defter değerinin, piyasa değeri defter değerinin 2.94'ten işlem görmesi için şurada ciddi bir büyüme görmemiz lazım. Böyle %300'lü, %500'lü, %200'lü bir büyüme görmemiz lazım. Böyle bir büyüme var mı? Yok. Umutlu muyuz? Yok. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bu şu anda yatırım yapılabilecek seviyede değil. Ha sen şunu yaparsın ya işte ileride gaz şöyle olacak, fiyatlar böyle olacak, işte bu şöyle yapacak, efendime söyleyeyim geçen gün bir arsa aldı, arsaya sondaj vurdu, gaz fışkırıyor falan, öyle bir duyumun varsa o senin bileceğin iş. Ha ya sen çok konuşuyorsun, fiyat gidiyor işte falan. Ya arkadaşlar ben burada fiyattan bahsetmiyorum. Bak fiyat nereye gider bilmiyorum. Bilsem en düşük fiyattan ben kendim alır, en yüksek fiyattan da kendim satarım. Böyle bir kürem de yok. Bunu bilmiyorum. Twitter'da, sosyal medyada o hisse pazarlayan Şarlatanlarla ilişkim de yok. Olmaz da zaten. Onu da söyleyeyim. Onlara şarlatan diyorum çünkü. Hiçbir temel gerekçesi olmadan bir hisseyi alıyorlar. 1 liradan 100 liraya götürebiliyorlar. Benim bunlarla ilişkim yok. Olmaz da zaten dediğim gibi arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir amacım da yok. Siz ben iyi bir trader'ım efendim işte 10 liradan aldım 16 liraya sattım diyorsan bu da senin bileceğin iş, bu da senin yeteneğin. Ben bunlara size de hitap etmiyorum. Bu trader'e hitap etmiyorum. Ben yatırımcıya hitap ediyorum. Yatırımcıya diyorum ki arkadaşım senin şu andaki şirketin defter değeri 5-11 lira. Bu şirkete yatırım yaparsan enflasyona ve faize ciddi oranda mağlup olursun. Zaten şirketin kendisine de hayır yok. Yani şirket öz kaynaklarını yiyor. Yani öz kaynaklarını yiyen şirket değil mi? Enflasyon %40, %8 büyüyen bir şirket kendisine de hayır yok. Kendisine hayır olmayan bir şirketin yatırımcısına da hiç hayrı olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olur ve bildirimleri açarsanız bu sizin lehinize olur. Çünkü niye? Gelip bu videoyu seyredeceksiniz, kafanız karışacak. Zaten benim amacım da sizin kafanızı karıştırmak. Neden? Sizin kafanızı karıştırayım ki gidip araştırma yaparsınız. Ya bu şirket nedir? Ne iş yapıyor? Değil mi? Ne kadar kar üretmiş? Gelecekten umutlu mu? Yatırımı var mı? Yatırımlar ne zaman hayata geçecek? Ne zaman kar yazmaya başlayacak? Borçlu mu? Kaçtı mı? Değil mi? Bütün bunları araştırırsınız diye kafanızı karıştırmak istiyorum. Eğer kafanızı karıştırsam ne mutlu bana. Sizi araştırmaya sevk ettiysem ne mutlu bana. Almadan önce gidip en azından bir yarım gün bir gün uğraşırsınız arkadaşlar. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.